Bu üçünden biri şampiyon olur. Beşiktaş. Bak öyle bir güzel konuşuyor. 20 tamam güzel. 25 tane gol atan santrafor ol. Süper kanat bindirmesi getiren. Senin bir şey diyeyim ki iki bekin sıradan ötesi. Sıranın altı.
Alıyor hocam, alıyor.
Bir müsaade et.
Hocam alıyor ya.
Alıyor.
Sağ bek
Josef de Souza bir müsaade edin ya. Josef de Souza adı soygundur. Josef de Souza'nın Türkiye'de en son ihtiyacı olan takım Beşiktaş'tır. Niye?
Yani yine bir yani feda dönemi kapıda gibi görünüyor. Belki daha kötü bir dönem yani fedadan. Yani o dönemden biraz daha sıkıntılı gibi görünüyor Beşiktaş'ın durumu.
Evet. Maalesef. Maalesef. Ve bence hiç çözüm yok. Başkanlık değişimi bile gündeme gelebilir uzun vadede.
Yani seçimde olabilir diyorsun.
Gelebilir ihtimal.
İhtimal zaten Ahmet Nur Çebi de çok memnun değil. Sıkıntılı günler geçiyor belli ki.
Aboubakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp. Aboubakar sen de oynarken senin kulüp doktorun vardı. Ben şimdi isim kulüp doktorum vardı. Sen de seversin, tanırsın. Kulüp doktorun vardı. Aç de ki Aboubakar'ın sakatlığı müzmin mi? Geçer mi? Kaç maç oynar? Diye bir sor. Aboubakar'a sorma, kendi doktoruna sor. Sen de Aboubakar'ın raporları var. Aboubakar antrenmanlara bile çift dizlikle çıkıyordu. Niye?
Sen Burak'ı çok arayacaksın. Kolay mı Lewandowski gibi 15, 20, 30 tane gol? Kim, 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 kim? Nur Çebi, Sayın Başkan.
Bitirsin.
Josef de Souza'yı sana kim aldırıyorsa bil ki bu işte bir herze var.
Sinan abi sakin ol Sinan abi.
Josef de Souza'yı Türkiye'de en son ihtiyacı olan takım Beşiktaş'tır bir.
Oyuncularımıza gerçekten saygı duymamız lazım.
Bu 20 maçı iyi geçirip şampiyon olmak, buradaki aramızda olmayan taraftarlarımızı, teknik ekibi, başkanımızı, bütün çalışanlarımızı, herkesi mutlu etmek zorundayız. Böyle bir ödevimiz var.